Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size soru eklemenin başka bir çok hızlı yöntemini göstereceğim. İlk önce gideyim bir sınav oluşturayım. Düzenleme modumun açık olduğundan eminim. Bir tane sınav oluşturuyorum. Deneme yazayım. Minimumu girdim, yalnızca başlığı girdim. İçerisine girdim. Henüz soru yok. Soru bankasına gidiyorum. Soru bankamda şanslıyım. Yine birkaç tane sorum var. Peki ben bu soru bankasına hızlı bir şekilde soru nasıl eklerim? Şimdi sorular içe aktar var. İçe soru aktaracağız. Dışarıdan içeri soru aktaracağız. Bunu nasıl yapacağız? Eğer sorularınızı bu formata Aiken deniyor. Aiken formatına getirirsiniz. Çok basit. Yani normal bir TXT içerisinde ilk satırda soru A nokta boşluk birinci cevap B, C, D, E, F uzatabilirsiniz ya da kısaltabilirsiniz. Yalnızca A, B olabilir. Şuraya da answer diyorsunuz. İki nokta boşluk ve doğru cevabı yazıyorsunuz. Bundan ibaret. Böyle yazdığınız zaman bunu otomatikmen tanıyor ve soru bankasına ekliyor. Bakalım. Gidelim. Sorular dedim. Buradan içe aktar dedim. Buradan Aiken formatını seçiyorum. Dosya seç diyorum. Buradan sorular. Şu soruların içerisinde açıyorum. Dosyayı yükle dedim. İçe aktar dedim. 10 tane sorumu ne yaptı? İçe aktardı. Şu anda 10 tane daha sorum oldu. Mesela şu soruya bakalım. Ön izleme diyeyim. Evet. Sorumu buraya aldı. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde soru ekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.